Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser, bu birlikte Stumble Guys videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir tane hesabımdayım. Super Guy efsanevi karakterim var ve ben Brawl Pass aldım. Ya işte her Stumble Pass, Brawl Stars'tan alışmışım. Stumble Pass aldım. Evet, şimdi ilk maçımızı atalım sizlerle. Stumble Pass almak kolay ya. 12, pardon, 13 lira falan. 12-13 lira. Çok ucuz. Neyse hadi. Hop, şuradan gideceğim ben. Hoppalak. Yani benim arkamdan muz çıkıyor. Şu rengarenkliyi alamadım. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Oradan oraya zıpladım. Çok güzel. Buradan çıkacak. Hadi çık. Hayır. Ortası yok olmadı. Of, çok geç kaldım. <laughs> Uyuyorum orada. Hem nem nem nem. <laughs> Ey Allah. Çok güzel bir hareketle ölüm izliyoruz. Tipe bak tipe. İskelet, iskelet ilerliyor. İskelet, iskelet, iskelet. Çok güzel ilerliyor. İskelet, iskelet, iskelet. <laughs> Öldü. Dun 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 dun. Dun dun dun. Oho, sen bekleyeceksin de. Sen bekleyeceksin de. Sen bekleyeceksin de. Oho. Adam da şanssız he. Bir de tam böyle gider. <laughs> Biz gıcık olmuştu böyle, ne küfür ediyor orada. Zaten Türk. Ana en öndeyim. Net küfür ediyor. Anam, dönüyorum ben. Dönüyorum ben. Dönüyorum ben. Le le le.
Dın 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 dın. Aha. En sevdiğim haritalardan bir tanesi. Çok severim. Aşağı doğru direkt böyle süzüldüm. Bazıları bunda taktiği var ama ben böyle sadece böyle. Ben bu haritada kötüleşmişim abi ben. Herkes direkt buraya geliyor. Ve böyle direkt geçiyorlar ama ben ortadan gidiyorum normalde. Benim bunda taktiğim var. Şöyle bu tepeye çıkıyorum. Böyle gidiyorum. <laughs> Beleş. Böyle gidiyorum. Şu bir, şu iki. Çok basit. Dun dun dun. Ben ne? Ben siz nereye gidiyorsunuz lan? Bak. Dep dep debet debet dep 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 debet dep. <laughs> Dep dep. Girdim direkt içeri valla. Hiç kendimi riske atamazdım. Oy, efsane bir haritayla karşı karşıyayız. Koş. Ben bu hızlıdan değil şu yavaştan geçeceğim. Kendimi riske atmıyorum. Eskiden atardım. Çünkü ben bir manyağım. Eskiden manyağım ben ya. Of. Of, şu geçişlere bak be. Ben yine şöyle kenardan kenardan sakin sakin. Bak bu gidiyor bu çıkıyor. Bu gidiyor bu çıkıyor. Ben eskiden burada çok acele ederdim. Dep. Bay bay. Za. Kazandım. Dun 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 dun. Hop, yerde birazcık sürünelim. Temizleyelim. <laughs> Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Orada bir tane teklif aldım, artık reklam da çıkmıyor. Reklamsız. Woohoo. Zaten en iyi şeyi reklamsız abi. Vallahi rahat rahat oynayacağım. Reklamsız olması benim için çok güzel. Oyun biraz dondu. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Herkes böyle kenardan gidiyor. <laughs> Adamın üstünde gittim böyle ne güzel. Hop. Ya ben hep buna değiyorum. Ya abi şu bowling toplarına çarpmamak için hep onlara değiyorum. Bak bak hep döndürüyor şunları ya. Sinirim bozuluyor. Koş abi. Ben şurada bir dep yapayım. Dep dep debe debe bep bep be bep be bep. Lan. Az daha eğleniyorduk. Dın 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 dın. Vallahi çok güzel ya. <laughs> Zevkli. En sonunda böyle dep yapıyor. Ondan sonrasında şak. Dalga geçiyor adamlarla. Hepsiyle dalga geçeceğiz. Hepsiyle dalga geçin. <laughs> Neyse tamam, bu şaka bir yana. Lan adam ortadan girdi diye. Korktum biraz. Koş koş. Tamam tamam, net yendim ben. Uf bak döne döne bak. Bak şekil hareketler. Kaç kişi geliyor, ben bari biraz şurada dep yapayım. Dep dep de dep de dep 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 de dep. <laughs> Çok zevkli buradan dep yapmak ya. Her zaman sona gideceğim. Ama diğer turda sona gitmeyeceğim artık. Birazcık böyle ya arkamda yakın biri yoksa bana birazcık böyle bir tane dep emojisi atarım. Ondan sonrasında girerim. Bakın en önde ben varım, kralım çünkü. Koşuyorum. Hala olduğum yerde spor yapıyorum. Birazcık şu arkada sürünelim. Artık Stumble Guys'ta kazanmak çok basit. Yeni bir harita gelsin. Aha. Elenmeli. Alkışlarla.
Bu çok biraz zor, biraz kafa karıştırıcı, o kadar. Aha. Üstüne çıkalım. Lan! Nasıl düştüm? Oğlum nasıl düştüm ya? Ben orada nasıl düştüm? <laughs> Düştüm bir şekilde ama ben malmışım. Malım ben. Ya bir dakika, bir şey hesaplıyorum. Şunu aldım bak. Şuradan buraya gittim. Buradan buraya. Tamam bak ben şu 100 elması alırsam birkaç kademe daha gidip buradan şu Stumble jetonu toplarım. Belki de şu Rainbow adım izini de alırım. İzi de alırım. Ama sadece 30 tane şu yıldızdan alsam bana yeter bence. Kademe atlamak zaten az istiyor. Başlayalım. Ben her zaman şöyle bu herkesin kafasının üstüne çıkıyorum. <laughs> Herkes de beni böyle. Ay koş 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 koş. Ben süper kahramanım. Süper kahramanım. Koş abi koş. Ben burada biraz bekleyeyim. Hop sonra böyle geçeyim. Sonra böyle geçeyim. Hop sonra böyle geçeyim. Dun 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 dun. Burada çok kişi olduğu için şöyle birazcık DP emojisi attım ve girdim. DP emoji attım girdim. Normalde kendimi riske atardım ama atmak istemedim. Neyse artık dümdüz gireceğim ya. Oyun bitti artık. Vallahi oyun oynamayacağım. Sonra tırsıyorum. <laughs> Sonra giremiyorum. Evet. Haydi bismillah. Yes. En sevdiğim. En sevdiğim geldi ya. Çok severim abi ben bu Block 5. Vallahi çok güzel. Bak şuradan. Allah. Çok basit. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Hadi. Tamam buradan atladık.
Şöyle alttan girdim işte. 3 kişi ne ara eğlenmiş bilmiyorum. Çok önde duruyorum ben ya. Biraz gerilerde durayım. Oy. Direkt. Aha, ben burayı severim. Hop, kırdım burayı. Ya ama ben karşıya geçecektim. Öleceğim şimdi. <laughs> Neyse, yine de kazandık. <sighs> Şu an 30 yıldız. Okey. 30 yıldız cepte. 30 yıldız vallahi cebimizde duruyor. Aha. Aha. En sevdiklerimden bir tane daha geldi. Şöyle birazcık tepelerde durayım. <laughs> Hayır. Hayır, pislik. Ya pislik ya pislik. Senin yüzünden aşağı düştüm. O yüzden yeter. Senin önünü çizeceğim. Böyle gidiyorum. Abi bir kişi ne ara eğlendi bilmiyorum. Böyle ben gidiyorum. Her yeri böyle temizliyorum. Hayır, hayır düşmeyeyim. Hayır, düştüm. Abi ben aşağı düşersem vallahi zehri boylarım artık. Boylamadım. Hayır, bırak beni. Ananı. Ananı. Abi ben nereye gideyim? Adam aşağı yok etmiş ya. Ben nereye gideyim ya? Ya üstte de duracaktım ne güzel. Neyse boş ver. Neyse ben şunu alayım. Şöyle iki kademe daha atlayayım. En son açarım uçakları. Ama vallahi ben şu rainbow'u alacağım. Aldım. Böyle bir daha atlayayım. Tamam, bunu da alayım. Oh, bu yumruğu bence ben alırım ya. Alırız herhalde. Şunu da alayım. Tamam, 25 tane kaldı. İlk önce şu adımı da alayım. Keşke bir kademe daha gitseydik ya. Neyse boşver. Ödüllerimi alayım. En son şu destansı şeyi açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Özel mözel çıkar mı? Videonun bak böyle videonun bitirişinde böyle kutu açarak. Kutu açarak. Bir tane nadir çıktı. Geç. Leş abi. Şunu da aç.
Açıyoruz. Hadi hadi. Hayır ya. En çok istediğim o muzluydu ya. Abi ben o muzluyu çok istiyordum ya. Of. Ben o muzluyu çok istiyordum ya. Kaçtı gözümün önünde. O karakter de zaten daha yeni geldi. Yani bu güncellemeyle geldi. Ya of ya. Neden? Neyse. İyi güzel. Şunu da açalım. Dedektif çıktı ya. Dedektif. Aha. Evet arkadaşlar, zurnanın zırt dediği yere geldik. Açıyorum. 3, 2, 1. Bak. Açtım. Hadi. Güzel bir şey. Özel mi? Özel bir şey gelsin. Yok. Ya. Leş gibi bir şey geldi ya. Boş ver. Evet. Bu kadardı. Diğerki bölümde artık şunları toplasak. Bir tane daha destansı. Bir üç tane, bir iki tane falan destansı çarkta açarız ve bence bro artık bu Stumble Pass'i yarın sizinle beraber ya da bugün de olabilir bitireceğim. Evet, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tüm videolarda haberdar olabilirsiniz. Belki ben video dışında böyle kasarım. Kutu açılımı yaparız. Hadi görüşürüz ve bay bay.